Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda yeni sezonun ilk maçına çıkıyoruz. Alanyaspor'a karşı, ama bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, yeni sezon başladı ve ne derler ona, e, transfer sezonu da açık. Ben bir iki transfer yapmak istiyorum, kadroyu, e, güçlendirmek istiyorum, özellikle genç oyuncularla. E, Lewis Miley'i almak istiyorum arkadaşlar. M D O, M O, M O, yani orta sahanın her yerinde oynuyor. yedi buçuk milyon euroluk bir, e, bonservisi var. Bakalım. Şöyle. O yedi nokta bire anlaştık. Güzel. Kendisi arkadaşlar, e, Wonderkid'lerden bir tanesi. Rotasyon diyelim. iki yıllık tamamdır. Tamam, otuz milyon. Güzel bir miktar. Miley takıma katılıyor arkadaşlar. Gencecik, yirmi yaşında. Bakalım, ee, A mı verecek Lewis Miley'e? C dedi. Demek ki daha düşük bir paraya da alabilirmişiz. Kaleci Resters'i almak istiyorum. otuz dokuz milyon dört yüz bin diyor arkadaşlar. otuz dokuz bin dört yüz. Ay ya neyse artık. Sudakov'u istediler. Karşılığında takas oyuncuyu çıkar. kırk bin diyelim. İnşallah kabul ederler. Tamam, kırk milyon euroya da harika bir kaleci aldık. Görüşme yapalım. yirmi bir yaşında, seksen bir ortalaması var. Livakovic'in ardında oyna ol- Çok güzel. dört yıllık. seksen yedi milyon. Tamam. altmış bin dolar kim verir? Euro kim verir? Evet, Fenerbahçe'mize yeni bir kaleci kazandırıyoruz arkadaşlar. Restes'te takıma katılıyor.
Miller'i de alalım arkadaşlar. Miller de on dokuz yaşında, yetmiş iki ortalaması var. sekiz buçuğa Miller'i alıyoruz. İskoçyalı on dokuz yaşında. Alalım seni. Çok güzel. Evet, yeni transferimiz kadroya katılıyor. Miller. Lennon Miller Fenerbahçe'de sekiz buçuk milyon euro verdik on dokuz yaşındaki yıldız futbolcuya. Ne oldu yani? Ay yiyeceğim abi ya. Saçma saçma işler oluyor. Allah'tan, e, şeyde olmadı. Maç içinde. Hemen bakalım kadromuza. Kadro merkezine girelim. Restes artık Fenerbahçe'de. Maça başlayan taraf Fenerbahçe olarak biz oluyoruz. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Süper Lig'de oynadığımız bu ilk maç. Ferguson sever bu topları. Kaleciye bak ya. Vermeeren. R bir R iki miydi ya? Çok güzel geldik. Abi vur ona be. Ferguson güzel girdik araya. Elif. Uy, kaleci ya neyi çıkardı yine. Ferguson çok iyi geldi, vurdu olmadı.
Kaleci çıkardı komple ya. Hato çok iyi aldı topu. Ferguson şimdi kaçıyor. Attı topu. Haydi. Ah be. Bak yine kaçtı. Vermeeren. Arda. Çok iyi. Romero. Ay ay ay. Haris'i çok iyi girdi karaya. Harika bir pas. Romero. Hilojek. Hilojek. Olmadı. Denemeye devam ediyoruz ama bir türlü golü bulamadık. Arda. Ananı satayım, neyi çıkardı? O neyi çıkardı? O neyi çıkardı? Aferin, hiçbir şey yok. Romero. Bekledik. Ferguson. Hilojek. Hilojek. Kaleci. Arkadaş. Diomande. Vermeeren. Hadi. Çok güzel. Elif Elmas. Çekti topu. Elif yine çektik topu. Arda. Açtı önünü, Arda vurdu. Defans. Yani seksen tane gol kaçırdık ya. Hayır. Yanlışlıkla faul yaptık. Uy uy uy.
Hato mükemmel girdi araya. Say Samuel geliyoruz. Arda Güler. Hilojek. Elif Elmas kaleye. Kaleciye bak ya. Bunu da çıkardı ya. Hadi. Vermeeren. Diomande. İzin yok. Dakika altmış dört. Fenerbahçe olarak sürekli geliyoruz arkadaşlar ama bir türlü golü bulamadık. Hilojek hızlandı. Çok güzel hızlandı. Hilojek sever bu topları, attı golü bir sıfır. Sonunda beklediğimiz o gol geldi Hilojek'le. Konate'yi oyuna alıyoruz. Çok güzel. Ey anam. Çok güzel. Novais. Vermeeren. Konate. Alır gider Konate. Hızlıdır. Sever hızlanmayı. Konate! iki sıfır. Harika bir beşlik. Harika bir bacak arası gol. Vinçak. Uy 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 uy. Ya daha ilk şutları gol oluyor ya. Ben anlamıyorum. Bu adamların kalecileri tutuyor. Benimkiler niye tutamıyor ya? Barci. Vallahi. seksen tane top çıkardı ya. Diomande.
iki bir kazanıyoruz ama yani. Evet arkadaşlar, güzel bir maçın sonuna geldik. iki birlik güzel bir skor aldık ilk maçımızdaki. Bir sürü gol kaçırdık zaten, izleyince göreceksiniz. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Ee, Romero konuşmak istemiş. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.